Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, her şey yolundadır. Çok güzel bir gün geçirin diliyorum. Mucizelerle dolu bir gününüz olsun. Evet, şimdi günlük mesajınız için desteleri hazırlayacağım. İsterseniz siz burayı sardırabilirsiniz.
İlginç. Az önce de öyleydi de kartlar. O kadar kardım ve tekrar aynı şey gelmiş. Evet. Bir saniye. Evet, burası birinci deste. Bu sefer taş koyayım. Birinci deste siyah akik olsun. İkinci deste de şöyle yapalım. İkinci deste de sitrin taşı. Siyah akik ya da sitrin taşından birini seçebilirsiniz. Ben siyah akik taşıyla başlıyorum. Bakalım ana konumuz neymiş? Azize. Hmm. Bir devam edelim ama burada evet biraz zorlandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şu anda gerçekten ruhunuzun e, yükseliş döneminde olduğunu söyleyebilirim. Ama burada diyor ki bulunduğunuz bu zor durumdan içinizde bir güç var. O gücü keşfederseniz çıkacaksınız. Böyle bir şey söylüyor bu kartta ama bir devamına bakalım. Gerçekten zor dönemdesiniz sanırım. Evet. Kılıç enerjisi çok fazla çıktı. Ee, bakın burada şöyle bir şey var. Burada ee, elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir durum var burada. Ee, ve bu konuda açıkçası Hmm, ya şöyle söyleyeyim. Kılıç kraliçesi olarak verdi. Değnek kraliçesi de verdi. Yani şöyle söyleyebilirim ki hani derim ya ben kılıç kraliçesi her zaman gerekmez. Hani e, ama çok yani çok nadir gerekir ama gerçekten gerektiğinde kılıcı çekmek lazımdır derim ya. Burada melekler diyor ki yani bu konu her neyse sizi bu kadar yıpratan, bu kadar üzen, elinizi kolunuzu bağlayan bu durumda kılıcı çekip o ipleri kesebilirsiniz. Yani burada sistemin izni var size. Belki de o içinizdeki güç dediğim budur. Yani belki de kendinizi, kılıcınızı çıkarıp savunmanız gerekiyordur. Yani o ipleri, elinizi kolunuzu bağlayan tüm ipleri belki de kılıcınızla kes, e, kesmeniz, koparmanız gerekiyordur. Burada e, sistemin buna onayı var şu anda. Ama aynı zamanda hani diyor ki sistem, yani kılıç enerjisine gir, sonra o kılıcı yerine sok, tekrar değnek kraliçesi bu şifacı enerjine geri dön diyor. Yani kendini savun ve ama orada kalma. Hani savaş ama savaş meydanında kalma diyor. Hani ee, çok önemli bir mesaj geldi size. Devamına bakalım. Burada özellikle bakın yine bağlılık, bakın bağlılık, kılıç sekizlisi, eli kolu bağlı olmak, kafanızı çok kurcalayan, bakın bu belki de maddi durum da olabilir, bir insanla da sınanıyor olabilirsiniz. Ee, burada gerçekten çok canınız sıkılmış. Yani hani e, artık belki de bu durumda dediğim gibi kılıcınızı çekmeniz gerekiyordur. Ama sistem diyor ki savaş ama savaş meydanında kalma. Bu dediğimi mutlaka hatırlayın. Önünüze bir fırsat çıkabilir. Ee, bu konuda gerçekten çok işinize yarayacak bir fırsat çıkabilir böyle sistemin gönderdiği. Bu durumda şifalanmaya başlıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ama e, dedim ya size, e, içinizde bir güç var. O gücü keşfetmeniz lazım. Bu durumdan öyle çıkacaksınız. E, yani burada çok değerli bir mesaj verdi. Devam edelim. Sizi verdi. Ev. Hmm. Bakın belki de ev hanenin, yani hanenizde olan bir şey, belki de ev ortamında, ailenizle olan bir şey belki de, ama kimseye anlatamıyorsunuz. Yani kimseye anlatamadığınız bir şey olabilir. Ya aklınızda, bu aklı da temsil eder, ya aklınızda, kafanızda dolaşan bir şey ya da gerçekten ev, evinizde olan bir problem olabilir bu. Ee, ama kimseye anlatamıyorsunuz belki. Ee, hani cesaretinizi toplayın ve bu konuda bir adım atın diyor melekler. Yani çekinmeyin, e, utanmayın. Probleminiz her ne olursa olsun, gerekirse imkanınız varsa profesyonel destek alın. Yoksa çok güvendiğiniz birine anlatabilirsiniz. Hiçbir şey, hiç kimse yoksa açın suya anlatın. Bakın açın musluğu açın suya anlatın. Çok iyi gelir gerçekten. Ama bir şekilde bu şeyi içinizden atmanız gerekiyor. İçinizde kaldıkça size zarar veriyor bu duygu, bu durum her neyse. Ee, burada bir şekilde bir harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor melekler.
Ya burada artık sanki kendi ayaklarınızın, yani kendi ayaklarınızın üzerinde durmak değil de kendinizi artık savunmanız gerekiyor. Sesinizi çıkarmanız gerekiyor sanki burada. Ben böyle bir mesaj aldım. Yani burada açıkçası pek aşk mesajı vermedi. Daha çok kendi hayatınızda, hani daha çok kendi problemlerinizle alakalı bir şey verdi. Yani karşı tarafla olan bir problem değil de kendi tekamülünüzde e, uğraştığınız bazı problemlerle alakalı bir mesaj verdi. Burada melekler diyor ki harekete geç. Harekete geç. Sesini duyur. Harekete geç. E, yapman gerekeni yap. Gerekirse kılıcını da çek. Böyle söylüyor melekler burada. Ee, biraz cesaret lazım. Sizin içinizde o güç var. Kendinizi o durumdan çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda dua da etmenizi tavsiye ediyorum ben. Ee, hani bunlardan bağımsız olarak. Evet, yani burada net olarak harekete geç diyor melekler. Öyle söyleyebilirim size. Çünkü bu durum artık sizi sınırlıyor. Potansiyelinizi ortaya çıkarmakta, çıkarmanızı engelliyor. Yani e, ciddi anlamda sizin artık elinizi kolunuzu bağladığı için sizin o kılıcı çıkarıp o bağları kesmeniz lazım. Bu arada gerçekten bağ kesme ritüeli falan da yapabilirsiniz. E, hani bu insanlarla, sizi zorlayan insanlarla. Diğer yanınızda yapsanız bile olmuyor. Ama yani kesilmiyor, <laughs> o bağ kopmuyor. Zaten tavsiye de etmem denemenizi de. Daha beter oluyorsun. Yani o bağ kopmuyor ama onu çekiyorsunuz yani. O hani onu yapması, yapmanın bedelini de ödüyor, ödetiyor sistem yani. Ee, gerçekten bağ koparma ritüeli gibi yapabilirsiniz. Ee, yani ben unutmazsam YouTube'da topluluk kısmına bir link eklerim. Ee, ya da açıklama kısmına da ekleyebilirim. Siz takip edin benim kanalımı. Ben hani e, bu açılımı yüklüyorsam eğer büyük ihtimalle de koyarım. E, gerçekten çok işe yarar bir e, yöntem var. Tek seferde böyle jilet gibi <laughs> işe yarıyor gerçekten de. Evet. Sonuç kartı nedir? Burada aşk vermedi yani. Evet, zafer, bakın değnek altılısı. Burada zafer var. Yani ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Bakın gerçekten bir zafer var burada. Eğer bunları yaparsanız zafer sizin. Yani yeter ki hani şey diye korkmayın. Hani ya olmazsa diye korkmayın. Yapın. Zafer sizin. Burada böyle bir mesaj verdi birinci desteğe. Evet, şifa olsun dilerim, ışık olsun dilerim. Umarım çok güzel bir gününüz olur. Tekrar görüşmek üzere. Ben şimdi sitrin taşını seçenlere geçiyorum. Bakalım ana konumuz neymiş? Hmm. Devam edelim. Tek başına onları yorumlamam biraz sıkıntılı oldu.
Bakın burada sanki siz bir şeyi görmeyi reddediyorsunuz ikinci deste. Sanki kendi elinizi kolunuzu bağlıyormuşsunuz gibi. Sanki gerçeklerle yüzleşmeyi reddeder bir haliniz var ya da bu bir başkası da olabilir. Ee, özellikle sizin ee, hani aşk anlamında bağlı hissettiğiniz, duygularınız olan bir insan da olabilir bu. Ee, burada gerçekten yani ya kafanız çok karışmış ve artık diyorsunuz ki tamam yeter, ben bir süre kendimi kapattım. Kendi iç dünyamda oyalanacağım. Bir süre bu durumu düşünmek istemiyorum diyorsunuz. Ya da gerçekten de gerçekleri reddedip kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. İkinci deste biraz e, şey verdi böyle. Ama e, yani bunda da diyor ki sistem, kırılmaktan, üzülmekten korktuğun için bunu yapıyorsun. Çünkü kalp çakran blokajlı. Kalp çakrana çalışman lazım ya da bunu yapan bir başkasıysa, yani kalp, kalbinizdeki kişiyse bunu yapan, kalp çakrası blokajlı olduğu için böyle yapıyor. Yani üzülmekten, kırılmaktan korkup tamamen zihin çalıştırıyor olabilir. Ama kader çarkı, yani bu siz de olsanız, o kişi de olsa sistem bir yüzleştirecek yani sizi ya da onu. Bu kafa karışıklığı gidecek ama siz ne kadar görmeyi ya da o ne kadar görmeyi reddederse o kadar sert olur sistemin yüzleş, yüzleştirmesi. O yüzden e, kendinize dürüst olun bence. Kendinizi kandırmayın. Aynı şey kalbinizdeki kişi için de geçerli. Kalp çakranıza da çalışmanızı öneriyorum. Burada gerçekten yani bir şeyi görmek istememek, bir şeyden kaçmak, bir şeyden bir şeyle yüzleşmemek var burada. Kendi gözünüzü bağlamışsınız. Devam edelim. Üçüncü kişi. Yine üçüncü kişi. Ben buraya ek kart çekmem lazım. Tabii ki yere düştü. Bir saniye. Bakın burada ee, bir saniye. Düşmedi o kart. O yüzden almıyorum. Bakın burada arkadaşlarınız gerçekten de size bu konuda yardım edebilir. Yani bunlar üçüncü kişi ama dost olarak verdi. Yani hem üzerine çıkan kartlar hem köpek kartı dosttur, arkadaştır hem de çözüm. Ee, yani burada gerçekten hatta ruh eşim dediğiniz kişiler, gerçekten arkadaşlarınız ya da bu başkası da olabilir. Size gerçekten iyi gelebilir bu konuda ya da kalbinizdeki kişinin arkadaşları ona iyi gelebilir ya da ortak arkadaşlarınız belki. Ee, bu bir süredir çözülemeyen bu meselenin çözülmesinde size yardımcı olabilirler gerçekten. Araya arabuluculuk yapabilirler.
Ee, hani burada olumlu kartlar çıktığı için bu insanların kötü insanlar olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi size yardımcı olmak isteyen insanlar olduğunu düşünüyorum. E, hatta başkalarına danışabilirsiniz. Başkalarına sorabilirsiniz. Ya da kalbinizdeki kişi, belki aranızda bir durum var. Uzun süredir çözülemiyor ve artık arkadaşlarından yardım istiyor olabilir. E, hani ortak arkadaşlarınızla da araştırıp bu konuya ciddi bir çözüm getirmek istiyor olabilir. E, burada eğer size gerçekten bir kötülük yaptığı, yaptıysa e, bu konu, bu durumu dengelemek istiyor artık. Hani sanki bir hani gönlünüzü almak istiyor, aranızdaki durumu şifalandırmak istiyor olabilir. Ama burada kimilerinize gerçekten ihanet edilmiş. O yüzden bazılarınızın, hepiniz için demiyorum ama bazılarınızın bir tekrar düşünmesi lazım. Hani şey de olabilir, belki de bu insan gerçekten karmik bir insan ve size gerçekten kötülüğü dokundu. Burada e, mesajınız şu da olabilir, bakın bazılarınız için diyorum. E, kendini kandırma, bu insan kötü, karar verirken dikkatli ol diye olabilir bazılarınız için melekler. Ama bazılarınız için tabii ki bu insan hani iyi olabilir, gerçekten gönlünüzü almak istiyor olabilir. Böyle bir şey de olabilir gerçekten ama burada arkadaşların desteği olacağını gösteriyor. Bu anne baba da olabilir. Belki anne babanız, ebeveynleriniz de destek olacak olabilir. Belki karşı tarafın anne babası devreye girmiş olabilir ama burada iyi niyetli, yani diğer insanlar tarafından gelecek bir yardım var burada. Kötü bir niyet yok. Hani e, bunu söyleyebilirim kartlara baktığımda. Bu duruma da çözüm geliyor mu? Geliyor. Özellikle uzun zamandır çözülmeyen bir mevzuysa bu duruma gerçekten çözüm geliyor. Yani burada gerçekten önemli bir mesaj ve bana biraz spesifik geldi açıkçası. Yani bilmiyorum, belki de çok uyumlanan olur. Ama başka versiyon düşünemiyorum yani. Bakalım. Yok yani başka çıkmıyor. Sonuç kartına bir bakalım. Büyücü, Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Büyücü kartı şeydir, sorumluluk alır, eril enerjiyi temsil eder. Karşı taraf belli ki bu. Ve sorumluluk aldığını gösterir karşı tarafın. Hani sonuç olarak gerçekten de bu insanın harekete geçeceğini söyleyebilirim. Yani hareketli bir zamana geçeceğini söyleyebilirim. Ee, burada hatta çok yakında somutta bazı hareketlenmeler de görebilirsiniz. Ama bir kart daha almak istiyorum somutta, pardon sonuç e, tarafına. Değnek şövalyesi. Evet ya, bir eylem var burada. Bakın size gerçekten bir eylem var. Bakın şöyle bir şey olabilir. Yani belki de bu insan ee, Yani nasıl denir ki? Belki de bu insan sizi kandırdı bazılarınız için gerçekten. Yani sizi manipüle etmiş olabilir. Ee, hani gerçekten size çok kötü davranmış, manipüle etmiş. Hatta gaslighting dediğimiz yani ee, şeyi yapmış olabilir size. Burada yine dikkat edin diyor melekler. Ama bazılarınız için de e, gerçekten belki de bu insanı siz fazla suçluyorsunuz. Bakın bazılarınız için böyle bir şey de var. Yani belki gerçekten bu insanın yaptıklarını büyütüyor olabilirsiniz. Belki de hani e, belki de siz onu kendinizden uzaklaştırdınız. Kalp çakranızda blokaj olduğu için. Belki buna çözüm gelecek. Belki bu şekilde eylem olacak. Hani belki de kalp çakranıza çalışmanız ve içinizdeki aşkla yüzleşmeniz gerekiyor ki bu insan hayatınıza girebilsin. Böyle bir şey de olabilir. Yani burada çok fazla versiyon türedi şu an. Az önce aklıma gelmiyordu ama e, burada böyle bir şey de olabilir ama biraz karmaşık, karmaşık açıkçası ve bana çok da iyi hissettirmedi. Ama denge kartı, kader çarkı verildiği için burada sistemin devreye girdiğini söyleyebilirim. Yani kadersel şeyler yaşayacağınızı açıkçası söyleyebilirim. Ee, bazı yüzleşmeler de olacağını gösteriyor kartlarda. Ee, evet, böyleydi mesajınız. Şifa olsun diliyorum, ışık olsun diliyorum. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.